İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün 2.4 GHz'de RT48D02 485 modülünü göstereceğim size. Anlatmaya çalışacağım yani kısacası. Burada gördüğünüz cihaz bu. Burada VC buradan şuradan daha iyi gözüküyor. Burada işte GND ile VCC arasına 5 volt ile 5 ile 15 volt voltaj verebiliyorsunuz. AB uçlarında da 485 giriş yapıyorsunuz. Bu 2.4 GHz'de çalışıyor. 2.4 GHz bir lisanssız bant. Bunu 80 ile 100 metre arasında çalışıyor bu cihaz. Bunun şöyle bir avantajları var. AT burada gördüğünüz gibi AT komutlarıyla çalışıyor. AT komutlarıyla şeylerini değiştirebiliyorsunuz. Adreslerini, band hızlarını, güç kazancını değiştirebiliyorsunuz. Burada da dokümanda şey yapıyor, gösteriyor. Bunu AT komutunu geçirmek için şuradaki CMD ucunu, şu CMD ucunu şey yapmanız gerekiyor. Kısa devre yapmanız gerekiyor. Burada da internet şeyinde de gösteriyor. CMD kolon şeyini kısa devre yapıyorsunuz. Ondan sonra burada diyor ki işte diyor ilk diyor default ayarları bunlardır diyor. Bunlar işiniz görürse hiç değiştirmenize bile gerek yok. Band hızı 9600, Party None, kanalı 100, ID şeyi number 16, 11 desibelde artı 11 desibelde şey yapıyormuş. Versiyonunu ve şeyini gösteriyor. Şimdi AT komutuna geçirmek için burada gördüğünüz gibi bir güç kaynağı var. 5 volt verdim. Şuradan 5 voltunu veriyoruz. Şurayı, şu iki ucu kısa devre yapıyorsunuz. Kısa devre yaptıktan sonra burada 485 çevirici kullanıyorsunuz. 485 çevirici kullandıktan sonra buradaki GND'lerini birleştiriyorsunuz. Şu eksilerini. Şuradan göstereyim. Bu şeye bağlı. Laptopun oraya, yani GND hatlarını birbirine bağlıyorsunuz. Bu anten 2.4 GHz'de çalışıyor. Burada ayarlamaları şöyle gözüküyor. Şimdi burada AT komutu, AT komutu IT ID dediğiniz zaman size burada veriler verecek. Bunun şu programı var. Şimdi buradan sinyale geçelim.
Şuradan clear yapalım. AT Power X dedim. Burada send dedim. No verdim. Gördüğünüz gibi burada haberleşiyor. Veriyi gönderdi. Yani 16. kanalda olduğunu söylüyor size. Burada AT komutlarını göndererekten haberleşmeyi yapıyorsunuz. Şimdi burada dediğim gibi AT ID, IT frekans, ondan sonra baud hızı. Burada gördüğünüz gibi hepsini anlatıyor. Burada da şu X yazdığınız zaman otomatikman 0 ile 7 arasında bunu istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Mesela 4'e getirseniz 19600'de çalışır bu. 0.7'de ya, 4'e getirirseniz 19200'de, 5'e getirirseniz 38400'de çalışır. Burada parti diyor. Bunlar da bu şekilde ayarlamış oluyorsunuz. Hadi ya. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar.